on dokuz kırk iki. on bir saniye. on dokuz kırk üç.
Vakıf Katılım Ramazan sevincini sundu.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Türkiye'nin birinci kanalında ana haber bültenine hoş geldiniz efendim. Gelişmelerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi verdi. Ramazan Bayramı tatilinin dokuz gün olduğunu söyledi. Kamu çalışanlarının bayramı takip eden üç gün idari izinli sayılacağını belirtti. Erdoğan, ailelerimizin çocuklarıyla doya doya ve huzurla vakit geçirmesini istiyoruz dedi.
Kamu çalışanlarımız için bayramı takip eden üç günlük süreyi de idari izin kapsamına aldık. Böylece milletimiz toplamda dokuz günlük bir tatil yapma imkanına kavuşacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen emekçilerle iftar programında verdi müjdeyi. Ramazan Bayramı tatilinin dokuz gün olduğunu söyledi.
Yani iki Nisan Çarşamba, üç Nisan Perşembe ve dört Nisan Cuma günü de kamu çalışanlarımız idari
iki dakika bir saniye. on dokuz kırk dört. Menü aşağıdan yukarı doğru. Sesli ara. Menü daraltıldı. Webde T R T Çocuk. Menü aşağıdan. T R T Çocuk H T T P S. T R T Çocuk. Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. Google Chrome. T R T Çocuk. Geç, geç. Oyun. Canlı T. on dokuz otuz beş.
Google, T R T Çocuk izle T R T Çocuk. on dokuz elli. Google, T R G Oyun, Canlı T V, T R T.
Burasıymış.
Burası tabii. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hmm, pek de değişikmiş.
Demek fotoğraf çeken cihaz bu.
Aman dokunmayın. Çok hassas bir cihazdır.
Buradaki cihazdan mı bahsediyorsunuz?
Olur mu efendim? Burada diyorum size.
Hmm. Kestik. Hayri evladım, ne konuştuk az önce? Fotoğraf makinesi şurada duracak demedik mi?
Öyle mi demiştik? Aman nasıl olsa görünmüyor. Burada dursa ne olurdu?
Orta oyunu bu. Görünmeyecek tabii. Sen sanki oradaymış gibi yapacaksın, izleyen de sanki orada bir cihaz varmış gibi hayal edecek.
E izleyen de buradaymış gibi hayal ediversin.
Hayri, bir o tarafı bir bu tarafı mı göstereceğiz? E geziyor mu bu cihaz?
Doğru. Bir yerde durması lazım, değil mi?
Ah. Hadi bakalım, baştan alıyoruz.
Hanımefendi siz öne geçin. Biraz yana kayın, biraz yana yana. Ay yok yok yok, diğer tarafa.
Bir karar ver efendi.
Sinirlenmeyin bey amcacığım. Belli ki işini daha öğrenememiş.
Hmm, çekiyorum. Çektim. Durun. Sakın bozmayın yerinizi. Bizim çırak yine fotoğrafa girdi galiba. Çekil bakayım oradan.
Küçücük çocuk nereden bilsin canım?
Efendim öğrensin şimdiden.
beş dakika, kay.
Sonra fotoğraf